Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Visual Studio 2010 Ultimate'da nasıl basit bir web tarayıcısı yapabileceğimizi göstereceğiz. Öncelikle File veya dosya diyerek New Project, yani yeni proje tuşuna basıyoruz. Karşımıza bir sayfa çıkacak. Evet, name yani isim yazan yere projemizin ismini. Location, browse diyerek nereye kaydetmesi istediğini belirleyebiliriz. Solution name'de solution'a tıkladığımız zaman projemizi en baştan başlamışçasına değişiklikler yapabileceğimiz sayfayı açar. Şurada gördüğünüz gibi bize yaklaşık olarak 10-15 tane seçenek sunulmuş. Biz en üstteki Windows Form Application seçeneğini seçiyor ve OK diyoruz. Şimdi karşımıza boş bir form açıldı. Bu form içerisinde neler eklememiz gerektiğini ben size söyleyeceğim. Çok büyütmeyeceğim ben. Bir adet text box ekleyeceğiz. Bu text box'un amacı gitmesini istediğimiz adresi yazacak. Buton. Bu git butonu olacak. Bunun value'sine git yazıyoruz. Şurada da göstereyim. Bakın, gördüğünüz gibi text git. Bir tane daha buton ekleyelim. Bu dur olsun. Bir tane daha ekleyelim. Bu geri. Bir tane daha ekleyelim. Bu da ileri olsun. Son olarak bir tane daha ekleyelim. O da yenile. Ben bilerek böyle bir düzene sokmadım. Şimdi hepsine birer, pardon. Evet, tuşları küçülttük.
Olmazsa yapıştıralım birbirlerine. Yoksa bir tane tuş açıkta kalıyor. Evet, yenile tuşunu da şuraya bir yere koyduk. Çok düzensiz oldu. Özür dilerim arkadaşlar sizden. Şimdi son olarak da bir tane web browser ekleyelim. İki klikle, yani iki tıklamayla ekleyip onda boyutunu ayarlayabilirsiniz. Git tuşuna tıklıyoruz arkadaşlar. Git tuşuna tıkladığımızda bize buton 1'in içine eklememiz gereken kodların olduğu bir kısım gelecek. Buraya web browser 1 browser 1 nokta navigate, gördüğünüz gibi bize yardımcı olmak açısından çıkıyor. Navigate parantez oluştu gördüğünüz gibi. Text box 1 nokta text. Arkadaşlar, bunun mantığını anlatayım ben size. Web browser 1'i yönlendirecek text box, yani şu eklediğimiz text box içindeki metin. Evet, bir tane deneyelim. Şurada gördüğünüz üçgenden. Git. Evet, gördüğünüz gibi yönlendirdi Facebook'a. Çıkarsak tekrar kodlamalarına dönebiliriz. Şimdi dur tuşuna bastık. Şimdi web browser 1 nokta stop. Yine deneyelim. Evet, iptal edildi derken bunun bize durdurduğumuz için iptal edildiğini söyledim. Şimdi üçüncü tuşumuz geri. Şimdi go şeyini kullanarak, ekini kullanarak yapacağız. Web browser 1 nokta go back. Geriydi galiba. Evet, geri tuşu. Şimdi iki sayfaya gitmemiz lazım. Önce bir Facebook'a gidelim. Ardından Twitter'a. Yanlış yazdım, özür dilerim. Git. Evet, Twitter'a da gitti. Geri git diyelim. Tekrar Facebook'a gitti. Şimdi tekrar ileri dediğimizde web browser 1 nokta go forward. Arkadaşlar, ben tekrar denemeye gerek duymuyorum. Yerine derken de web browser 1 nokta refresh. Refresh biliyorsunuz yenile.
Yenile dedik, görüyorsunuz yeniliyor. Evet, basit bir şekilde web browser yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.